Hadi koy bakalım.
Nerede koyuyorsun? Burada. Oldu.
Olmadı ama neyse.
Ha.
<laughs> Tamam bırak, ben yaparım.
Ben oradan.
Tamam.
Ya. Ya.
Tamam anneciğim bırak.
Hı. Olmuyor.
Hadi içeri. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Sefa getirdiniz. Evet, bugün hiçbir şey yapmama günüm <laughs> arkadaşlar. Çünkü bugün gerçekten hiçbir şey yapmadım. Vlogu bile yeni açıyorum. Şöyle ki zannediyorum ki üç dört gündür uykusuz kaldığım için artık vücudum dayanmadı mı, ne oldu ben de bilmiyorum ama hani böyle günler olur ya, hiçbir şey canınız yapmak istemez, kolunuzu bile kaldırmak istemezsiniz. O durumdaydım bugün. O yüzden de vlogu bayağı bir geç açıyorum. Şu anda saat üç, öyle söyleyeyim size ve ben bugün gerçekten hiçbir şekilde bir şey yapmadım. Sabah çocukları sadece okula götürdüm. Onları bıraktıktan sonra etrafımı toparladım. Gerçekten sadece görünen yerleri toparladım. Hiçbir şekilde temizlik yapmadım ki düşünün ki çamaşır bile atmadım yani. Öyle bir gün yani bugün. Onun dışında e, yemek de yapmadım. Çünkü dünden yemeğim var. E, onlar bugün yensin. Ondan sonra da zaten biter. Çünkü bugün bize yeterli o yemek. O yüzden yemek de yapmadım. Daha sonrasında dediğim gibi çocukları bıraktıktan sonra saat on falandı. Dedim ki şöyle bir uzanayım. Hatta telefonda videolara falan baktım. Ondan sonrasında baktım gözlerim gidiyor. Telefonu kapattım. Kafayı vurup uyumuşum. Gerçekten saat on iki buçuk falandı. Yani on buçuk falandı en son saate baktım. on ikide on iki, on iki, on iki buçuktu.
Uyandım. Hatta o iki saat içinde rüya bile görmüşüm yani. Yani <laughs> rüya bile görmüşüm. O kadar yorulmuşum yani ki ben kolay kolay o kadar derin uyuyabilen bir insan değilim rüya. Yani çok nadir rüya görürüm, öyle söyleyeyim. Her neyse, onu bunu boş verin. Asıl mesele şöyle ki sizlere e, kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Neden bir açıklama onu söyleyeyim hemen. Biliyorsunuz ki Zehra hamile ve dün biz onunla birlikte bir video çektik. Çok da güzel bir video oldu. Ama onu yayınlamadan önce ben sizlerden sizlere bunu bildirmek istedim, paylaşmak istedim ki daha sonrasında yanlış anlaşılma olmasın. Burada doktorda mesela işte Zehra'ya şey vermişler, birkaç tane bebek hediyesi vermişler. Yani doktor, kadın doktoru burada hamile kalan kadınlara hediye olarak işte bebek paketleri veriliyor ve biz de paketlerin içinde ne var diye bir video çektik. Ve ben onu Allah nasip ederse yarın yayınlayacağım. Aslında bugün de yayınlayabilirdim ama ilk önce sizlere söylemek istedim. Çünkü daha sonrasında yanlış anlaşılma olabiliyor. Ve ben bunu istemiyorum açıkçası. Yani videoları biliyorum ki seviyorsunuz ve merak ediyorsunuz. Sizlerle paylaştık ama dediğim gibi yarın paylaşacağım büyük bir ihtimalle. Ve zaman zaman da böyle videolar gelecek. Umuyorum ki hoşunuza gider. Çünkü kanalımda değişiklik istiyorsunuz bazen. Tabii ki de siz de haklısınız. Devamlı aynı şeyleri izlemek tabii ki de güzel değil. O yüzden ben de değişiklik olsun diye sizlerle Zehra ile ara ara bebek videoları, işte neler almış, işte neler şey olmuş gibi videolar çekeceğim. Umuyorum ki e, severek ve beğenerek izlersiniz böyle videoları da. Her neyse, e, saat üçü geçiyor. Birazdan Oğuzhan da gelir. Bugün bize neler getirecek hiçbir fikrim yok. Hiçbir planım da yok. Dediğim gibi bugün çünkü e, hiçbir şey yapmama günüm gibi bir şey. Onun dışında Özgür bugün kaçta gelir onu da bilmiyorum. Çünkü bugün iki tur vermişler. Hatta sabah Özgür bana telefon açtı. Dedi ki çocukları bırakırken dedi ki bugün iki turum var dedi. İstersen çocukları bıraktıktan sonra efendim ne istiyorsun? Bir dakika, Metehan bir şey istiyor. Ne o, ne o? Ne anlatıyordum? Ee, Özgür telefon açtı çocukları bırakırken dedi ki istersen seni de alayım, ilk tura beraber gidelim diye. Ve Özgür, diğer videolarımı izleyenler önceki kanalda biliyorlar ki beni bir, bir kere çalıştığı yere götürmüştü. O da hafta sonuydu. Arabayla hani gittiği yerleri falan göreyim diye. Dağlık tepelik yerlere çıkıyor gerçekten. Ee, o yüzden benim o zaman normal arabayla bile psikolojim bozulmuştu. Yani gerçekten uçurum yerlere çıkıyor. Bir de kamyonla olduğunu düşündüğüm zaman daha çok psikolojim <laughs> bozuluyor. Dedim ki ona ben seninle gelmem. Ee, geldim bir daha aklımdan çıkaramıyorum çünkü bu sefer e, araba kullanırken e, bile yani panik atak oluyorum her an bir şey olabilecekmiş gibi.
O yüzden dedim ben seninle gelmem. Dedi yok dedi, daha tepeye çıkmayacağım bugün dedi. Hani normal firmalar var, istersen gel dedim. Yok ben gelmeyeceğim. Bakalım yani iyi ki de gitmemişim çünkü en azından şöyle biraz dinlendim. Bir de çalışmadığım halde yoruldum. Bu son üç dört gündür dediğim gibi bayağı bir yordu beni. Uykusuzluk yordu daha doğrusu. Gerçekten uykumu üç dört gündür alamıyorum. İyi geldi yani. Her neyse şimdi e, bakalım gün bize neler getirecek. Neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz. Bugün çünkü hiçbir planım yok. Göreceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Özgür geldi ve biz dışarı çıktık çünkü evde ekmek kalmamış. Ondan sonra Özgür de dedi hiç o zaman eve çıkmadan gel gidelim alalım ne alacaksak diye. Yani şu para çıkmamız da bir yandan <laughs> iyi mi kötü mü onu da bilemiyorum ama yani oraya gittiğimiz zaman <laughs> çok çok alıyoruz.
Niye? Çok alıyoruz değil, aldığınızın hesabını yapmıyorsunuz. Habire atıyorsunuz bu gene.
Bu ikisine söyleyeceksin onu.
Ee?
Vallahi arkadaşlar en çok bakan benim, en az bakan Özgür ve gelmiş bana laf söylüyor.
Yani alışveriş yapılır da siz megasına çıkıyorsunuz. Megasına artık.
Anne hayır.
Megasına.
Gerçekten şu an bizi yani gerçek hayatta bizi tanımayan.
Anne. Anne hayır.
Tamam annem.
Bak daha şimdiden başladı.
<laughs> Yani zanneder ki her şeye para harcayan bir kadınım.
Ben sen harcıyorum demedim.
Ama öyle diyor demeye getiriyorsun.
Çok yorgunum Zeynep. Hiç seninle uğraşacak halim yok.
<laughs> Evet, saat şu anda altı bu arada arkadaşlar. Çok geç geldi. Ne zaman sonra ilk defa bu kadar geç geldi.
Evet. Neden erken geldin, niye geldin diye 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 nazar değdirdiniz. Heh.
<laughs> Yemin ederim kafasına taş düşse benden bilecek ya.
Şimdi nane çekeceğim.
Böyle bir şey olamaz.
Şimdi nane.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere dışarı çiçekler koymuşlar. Şunlar güzelmiş. Fiyatı da iki doksan dokuz.
Anne muz alalım mı?
Muz alalım anneciğim.
Ben alacağım bu.
Bir dakika.
Bunu alalım mı?
bir doksan dokuz fiyatı.
Üç tane var.
Hadi al. Al tartalım.
Aldım.
Kaç numaraymış o? Gel tartayım.
Baba
Burası da çikolata bölümü. Gördüğünüz gibi Avusturya'nın en meşhur çikolatası şu Mozart'lar. Fiyatı dört doksan dokuz. Tabii ki değişik değişikleri var. Böyle.
Bırakırım.
Gördüğünüz gibi komple çikolata bunlar. Evet, Metehan yine kapmış bir şeyler. Bu tarafta da ee, kurabiye şeklinde olan şeyler var. Mesela şunlardan bir tane alabiliriz. Bunları seviyorlar. Fiyatı bir otuz sekiz. Evet, Özgür çikolata alıyor. Milkalar. Milkaların fiyatı doksan dokuz sente düşmüş.
doksan dokuz
Hayret.
fünf Cent Prozent yapmışlar.
Anne
Sen hangisini istiyorsun sen?
Evet, burada da hazır şeyler var.
Başka?
Bakayım. Şoko muffin, brownie.
Anne baksana.
Efendim annem.
Bu Espresso.
Hı hı.
Amca sana.
Gibi şeyler var.
Tamam mı?
Schlagschaum. Hı hı hı. Ben bir şeye bakıyorum ama burada yok onlar.
Hı.
Çünkü gidiyor.
Evet, gördüğünüz gibi böyle dekorasyon amaçlı. Evet arkadaşlar, geçen de demiştim ya size şişe alacağım cam diye. Özellikle burada buldum. Fiyatı da iki otuz dokuz. Bir de Rapsül şöyle var. Bir de şöyle var. Hangisini alsam diye şu an karar veremedim. Bu sıfır yetmiş beş. Bu, bu da sıfır yetmiş beş. Hmm. Her neyse, biz şimdi alışverişimizi yapalım. Ondan sonra evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz alışverişten geldik. Şimdi e, karnımızı doyurduk hızlıca. Ve şimdi size hızlı hızlı alışverişlerimi göstereceğim. Fişimle beraber. Burada kakao, Mete kakao aldı bir tane, hemen verelim. Kakaonun fiyatı kırk dokuz sent arkadaşlar. Sonra şöyle pizzalardan aldım. Bunlar yine aksiyondaydı. İki alana bir bedavaydı. Normal fiyatları şöyle iki tane ton balıklı, bir tane de mozzarellalı aldım. Normal fiyatları arkadaşlar hemen size şuradan söylüyorum. Normal fiyatları üç on dokuzmuş herhalde. Ama iki alana bir bedava olunca altı euro otuz sekizden üç euro düşmüş.
Al.
Yani yarı yarıya ödemişiz. Ondan sonrasında şu gala elmalardan aldım. Metehan elmaları çok seviyor. Her sabah da yanına koyuyorum. Elma aldım. Onun fiyatı iki euro yirmi dokuz sent. Ondan sonra Özgür erik almış. Kırmızı erik. Onun fiyatı Böyle de zor oluyor ama biliyor musunuz yani? bir doksan dokuz. Karnabahar aldım. Karnabahar bayağı bir pahalıydı. Karnabaharın fiyatı iki euro küsürdü. Hatırladığım kadarıyla iki yirmi dokuz muydu? Öyle bir şeydi. Ee, kafiyor, kafiyor nerede? Evet, iki doksan dokuz. Karnabaharın fiyatı iki doksan dokuz arkadaşlar. Domatesin fiyatı bir euro elli dokuz sent. Devamlı aldıklarımı ezbere biliyorum. Bunun fiyatı bir euro kaçtı? bir euro yirmi dokuz centmiş arkadaşlar. Böyle soğan turşusu aldım. Ee, denemek için aldım. Çünkü bunlar çok satılıyor. Çok merak ettim tadını. Hiç denememiştim. Hep diyordum ki ay bu iğrençtir falan diye. Ama iyiymiş. Ondan sonra e, iki adet Pringles aldık. Hatta şöyle göstereyim, bir alana bir bedavaydı. Bizim çocuklar da zaten e, Pringles hastası olduğu için onlardan aldım. Onlar da nasıl indirime geçmiş? Dediğim gibi bir alana bir bedavaydı. E, normal fiyatı bir doksan dokuzmuş ama e, bir doksan dokuz çekmiş. Sadece bir doksan dokuz ödemişiz. Daha sonrasında Frittatensuppe Yi, um, Avusturya ya da Almanya'da yaşayanlar büyük bir ihtimalle bilir. Geçen de Oğuzhan dedi işte Frittatensuppe istiyorum diye. Ben de hamurunu aldım. Hamuru bu şekilde satılıyor. Erişteye benziyor aslında ama tadı biraz daha farklı. Frittatenteigini aldım. Yani çorbasını, suyunu da kendim yapacağım. Daha sonrasında böyle çorbanın içine atmak için e, puf puflar var. Bu arada onun fiyatı da doksan dokuz sentti. Bunun fiyatı da doksan dokuz sent. Bunlardan aldım. Ekmek niyetine böyle atıyorlar. Daha sonrasında şu e, şoko kurabiyelerden aldım. Bunun fiyatı hatırlamadıklarıma bakıyorum. Çünkü geçen videomda hatta biri yazmış ki çok güldüm eve gelene kadar e, ürün yüzde yirmi indirim yaşadı diye. <laughs> Çünkü orada mesela yazıyormuş bir doksan sekiz sarımsakta. Ben e, okumuşum bir seksen dokuz, Almanca düşünmüşüm herhalde o arada. Ondan sonra eve geldikten sonra da bir yetmiş dokuz olarak fiyat söylemişim. Arada oluyor öyle şeyler, kusuruma bakmayın yani. Hörnchenlerden aldık. Bunları da okula çok seviyorlar. O yüzden iki adet şu Hörnchenlerden aldık. Bunların fiyatı neydi Özgür? Hatırlıyor musun?
bir on dokuz.
bir on dokuzmuş. Daha sonrasında şöyle bir tane hazır salata aldım. Bunun fiyatı da bir küsürdü. Şöyle hemen bakalım. Ee, Gerçekten aradığımı bulamıyorum şu anda. Ama bir küsürdü yani. Bulamıyorum şu anda. Bunun bir küsürdü. Ondan sonra Actimel aldım. Bunların fiyatı onlu paket arkadaşlar bunlar. Bunları da okula aldım. Bunların fiyatını hemen bakayım. Şimdi gördüm, bir daha aramayayım. üç euro seksen dokuz sent bunlar. Ondan sonrasında Solettiler bir alana bir bedavaydı. Fiyatı da doksan dokuz sentti. Ondan sonra cuma bir tane Küchenrolle aldık. Bunların fiyatı, yere atayım hemen. Bunun fiyatı bir doksan dokuz. Daha sonrasında huni aldım bir tane. Huni'ye ihtiyacım vardı. Şimdi bunun fiyatı neymiş? altı doksan dokuzmuş. Orada fiyatı göremedik çünkü altı euro doksan dokuz sente aldık arkadaşlar ama e, yani en azından çelik plastik değil, öyle diyeyim. Ikea'ya gitseydim çok uyguna alırdım. Ondan sonra e, biliyorsunuz ki sıvı yağlarımı doldurmak için cam şişeye ihtiyacım vardı. O yüzden gittim bir tane sıvı yağ aldım. Zaten devamlı gereken bir şey. Bunun fiyatı da iki euro yirmi, e, pardon iki euro e, otuz dokuz centmiş bunun fiyatı. Ondan sonra bir tane ufak Pantenprove almış Özgür. Bunun fiyatı
İki kişi.
iki küsürmüş. Valla böyle aramak çok zor yani. Hiç kolay bir şey değil. Ondan sonra şöyle bir tane muz aldık. bir kiloya yakın bir euro seksen dokuz sent. seksen yedi sent pardon. Şöyle ekmeklerden aldım. Bunları da okul için aldım. Bunları da seviyorlar böyle. Bir de orada da sıcacıktı. Yeni çıkmış, paketlemişler. Bunun fiyatı böylece iki euro. Daha sonrasında iki adet Starbucks kahve aldım. Ben karamelli aldım. Özgür normal cappuccino aldı. Bunların fiyatı bir küsür olması gerekiyor. Ee, gerçekten çok zor yani. Bakayım. Evet, bir euro yetmiş dokuz centmiş arkadaşlar bunlar. Ondan sonra şöyle şunlardan aldım. Bunların fiyatı yetmiş dokuz sent. E, Emmentaler. Kendim rendelemek için aldım. Bu kaşar peyniri gibi oluyor. Güzel oluyor. Özgür şunlardan aldı iki adet. Bunlardan iki adet de e, Vanilyalılardan aldı. Onlar daha torbada. Bir tane salata sosu aldım. Bunların fiyatı kırk sent bu şekilde. Nivea aldım. Nivea'lar aksiyonda bir otuz dokuz şu anda. Ve benim de duş jelim bitmişti. Nivea aldım bir tane duş jel. Daha sonrasında bir tane Monte Tot aldım. Bunlar da aksiyonda. Bunların fiyatı da bir euroya düşmüş. Normalde daha pahalı. Bir adet ketçap aldım. Ketçapların fiyatı üç euro yirmi dokuz sent. Felix maalesef pahalı ama diğer ketçaplar da hiç hoşuma gitmiyor. Ondan sonra bir tane şöyle mix paprika aldım. Bir de Özgür şöyle bir tane biber turşusu aldı. Daha sonrasında şöyle Milka'lardan aldık. Milka'ların hepsi doksan dokuz sente düşmüş. <laughs> Milka'ların hepsi doksan dokuz sente düşmüş arkadaşlar. O yüzden Özgür de, e, bayağı bir almış. Alışverişim bu şekilde. E, toplam fiyat olarak, e, yani yirmi euro sparen yapmışız. yüz eurodan seksen euroya düşmüş. İçecekler falan da var. E, bir tane, iki tane normal su aldık. Bir tane Fanta, bir de kola aldı Özgür. Durum böyle yani. Onun dışında başka bir şey almadık. Elimden geldiğince fiyatlarını da size söylemeye çalıştım. Gördüğünüz gibi hiç kolay değil yani burada buna bakarken böyle aramak. Çünkü hepsi birbirine karışık olduğu için biraz zorlanıyor insan ama elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Her neyse, lafı hiç fazla uzatmayayım. Umuyorum ki videomu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, cici bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.